Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz. Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Topsy! Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
İşte biz.
İşte biz.
Topsy.
Ve Tim.
<laughs> Bir şey yapıyoruz.
Hadi.
<laughs> Çifte ikizler. <laughs> Kıpırdama Tim.
Gıdıklanıyorum. Topsy ile ben mukavvadan ikizler yapıyoruz.
Komşumuz Bay Fishwick'in bize verdiği mukavva kolyeyi kullanıyoruz. Bitmek üzere Tim. İşte oldu. Bütün vücudunu çizdim.
Ne güzel. Anne.
Efendim?
Hadi gel. Gel de mukavvadan ikizime bak.
Aa, bu harika Tim. Seninkini de Topsy'nin ikizi gibi keseyim.
Mukavva ikizim.
Evet, ver bakalım. Harika görünüyor.
Topsy'nin ikizi kesilince harika durdu.
Merhaba Tim.
Merhaba ikiz Topsy.
Henüz bana benzemiyor. Yüzünü yapmamız lazım. Yüzünü boyayacağım.
Şurayı tutar mısın? Teşekkür ederim. Bacak. Harika. Bitmek üzere, işte oldu.
Teşekkür ederim anne. Şimdi gidip ikizimi boyayacağım.
Topsy'yi böyle koyarsak sen de ikiz Tim'i böyle koyabilirsin.
Teşekkür ederim.
Önce göz, diğer gözü de buraya.
İkiz Tim'e gülümseyen koca bir ağız yapacağım. Evet.
Gözlerini kahverengi yapacağım.
Yok yok, mor olsun. Çok komik olacaksın.
Renkler harika ikizler. Ben kapıya bakayım.
Merhaba, ben geldim.
Hoş geldin Tony.
Merhaba Tony.
Kırmızıyı verir misin?
Ne yapıyorsunuz Topsy ve Tim?
Bu turuncu.
İkizlerimizi boyuyoruz.
Tony Welch ve annesi eski bebek sepetimizi almaya geldiler.
Tony'nin yeni erkek kardeşi doğduğunda uyuyacağı yeri hazırlıyorlar.
Tamam, sütleriniz burada çocuklar. Gel Elaine, çıkıp bebek sepetini alalım.
Bu ikiz Tim.
Merhaba.
Ben ikiz Tim.
Merhaba, ben Tony.
Tony, benimle bunu boyamak ister misin?
Evet, tabii. Çok hızlı boyarım ben.
Ben de öyle.
Dikkat edin.
Affedersin Topsy.
Hadi dans edelim.
Aa, dur dur, müzik.
Yaşasın! <laughs> Oh, oh.
Bak Tony. Aa!
<laughs> Wow!
Harika, harika, harika.
<laughs>
La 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 la. Oh.
Oh!
<laughs> Evet, yaşasın.
Oh! Oh! <laughs> Oh!
<laughs>
Hey! Evet!
Yaşasın.
Oh, yaşasın! <laughs>
Buldum. İkiz Tim. Kral ikiz Tim olabilir.
Yaşasın!
Seni taçlandırıyorum kral ikiz Tim.
Sanırım Kral İkiz Tim süt içmek istiyor.
Yaşasın. Onu buraya oturtalım.
Dikkat et.
Kral ikiz Tim'e süt.
Tony, annen gidiyor, hadi gel.
Afiyet olsun majesteleri. Pam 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 pam
Pam pam pam pam pam pam pam pam
Güle güle Tony.
pam
pam.
Bebek kıyafetleri ve sepeti için çok teşekkürler
pam pam pam.
Aa, rica ederim.
Joy.
Hatta taşındığımız zaman Topsy ve Tim'in ranzasını ister misin?
Gerçekten mi?
Evet.
Ranzanızı çok isteriz, öyle değil mi Tony?
Evet.
Hayır. Ranzamızı Tony'ye veremezsin.
Ah Tim, yeni evde ayrı odalarınız ve yeni birer yatağınız olacak.
Aa, ama yine de veremezsin.
Bunu sonra konuşuruz hayatım. Hoşça kal Tim. Hadi gel Tony.
Hoşça kal Tim. Hoşça kal Joy.
Aa, güle güle Tony. Görüşürüz. Uğradığın için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Güle güle.
O bizim ranzamız anne. Öylece veremezsin.
Tim.
Topsy! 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 Annem ne dedi biliyor musun? Yeni eve taşındığımız zaman ranzamız Tony Welch'in olabilirmiş. Böyle söyledi. Kral ikiz Tim'e ne oldu?
Üzerine süt döktüm. İstemeden oldu. Gerçekten özür dilerim Tim.
Anne. Topsy kral ikiz Tim'i mahvetmiş.
Kral ikiz Tim'i kurutunca bir şey kalmaz. Gel yardım et Tim.
Özür dilerim. Çok özür dilerim Tim.
Topsy kral ikiz Tim'i mahvetti. Annem ranzamızı veriyor. Of.
Anne, neden ranzamızı Elaine teyzelere veriyorsun?
Bebekleri olunca daha çok yatağa ihtiyaçları olacak.
Ben ranzanın üstünde hiç yatmadım ama. Bu haksızlık.
Tim! Biraz sonra özür dilemek için Tim'e kurabiye götürdüm. Kral ikiz Tim için özür dilerim.
Önemli değil. Kurabiye için teşekkür ederim.
Alt ranzayı çok sevdim. Çok eğlenceli ve çok rahat.
Ben de üst ranzayı çok sevdim. Gerçekten yüksek.
Buldum. Hadi bu geceden itibaren yatakları değiştirelim.
Tamam. Taşınana kadar.
Tony Welch ranzamızı alana kadar.
Tamam, kral ikiz Tim neredeyse kurudu Tim. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Anne, bu geceden itibaren yatakları değiştirmeye karar verdik.
Aa,
Tony Welch ranzamızı alana kadar.
tamam, bence bu iyi bir fikir ama bu gece olmasın, tamam mı?
Aa!
Bakın, odanızı toplamama yardım ederseniz yarın akşam değişirsiniz, tamam mı?
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs> O zaman annem dedi ki, yakında insanlar evimizi görmeye gelecek.
Yakında insanlar evimizi görmeye gelecek.
<laughs> Yakında insanlar evimizi görmeye gelecek.
Kim?
Hangi insanlar?
Evimizi almak isteyen insanlar. Burada yaşamak onlara uygun mu diye bakacaklar. Teşekkür ederim.
Bu odada yaşamak isterler.
Burayı çok beğenirler, değil mi?
Bu oda çok büyük.
Evet, çok büyük ve güzel tabii toplu olduğu zaman. O yüzden bana yardım edin.
<laughs> Bak, <laughs>
<laughs> Oh! <laughs> Çok korktum. <laughs>
İşte annem böyle dedi.
Böyle dedi. Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
<laughs> Bugün mukavvadan ikizler yaptık. Peki ikiz Tim'i kral ikiz Tim yapmak için başına ne koyduğumuzu hatırlıyor musunuz? Güneş şapkası mı?
Yoksa bir taç mı?
Cevap bulutun arkasında.
Bildiniz, cevap taç.
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.